Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melisa Selin. Bugün sizlerle YKS sınavına çalışmaya başlama sürecini 3 maddede konuşuyor olacağız. Bunun öncesinde beni daha önce hiç tanımayan arkadaşlarım için kendimi tanıtayım. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dönem 1 öğrencisiyim. YKS 2020'de de sayısalda 2983. olmuştum. Fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Bahsettiğim bu 3 maddeyi size sıralamadan önce söylemek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Ki bence bu kavramları netleştirmek bu 3 maddeden daha da önemli. Birincisi, bu sınava çalışmaya başlamak için bir işaret beklemekten kaçınmamız gerekiyor. Bir sabah uyandığımızda bu sınava çalışmaya hazırmış gibi hissetmeyeceğiz ya da bir başkası gelip bize sen artık çalışmaya hazırsın demeyecek. Bu sürecin kesin bir başlangıcı yok. Bu sürecin kesin bir bitişi de yok. Kimse bize bak şu kadar çalışırsan şu noktada çalışmayı bırakabilirsin demeyecek. Ya da bu yıl ilk kez gireceksin ve kazanacaksın veya iki kez girersen kesinlikle kazanacaksın gibi bir şey de bulunmuyor. O yüzden unutmayın, hiçbir şeyin kesin bir başlangıcı ve bitişi yokken şu an sınava çalışmaya başlamamak için gerçekten ciddi sebepleriniz olması gerekiyor. Bahsetmek istediğim ilk madde hedef belirlemek ve planlı ilerlemek arkadaşlar. Bunun şöyle bir önemi var. Mesela DM'den tanıştığımız çok tatlı hemşire bir arkadaşımız vardı. Kendisi işinin onu mutlu etmediğini ve hep bir psikolog olmayı hedeflediğini söyledi. Şu an YKS sürecinde çalışıyor ve bir psikolog olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Dışarıdan bir insan olarak bile onunla gurur duyduğumu söylemek istiyorum buradan ve bol şans diliyorum. Planlı ilerlemekten bahsedelim biraz da. Arkadaşlar, bu planlı ilerleme işinin meyvelerini ilk etapta toplayamamıştım. Hatta öyle insanlar vardı ki böyle benim gibi plan yapmaya vakit ayırmayıp da bir şeyleri vaktine yetiştirmeyip sadece gelişi güzel ders çalışarak benden daha yüksek netler yapıyorlardı. Ya da böyle gerçekten bir çalışmaya başlayıp 5 saat o masanın başından kalkmayıp sıkılmıyorlardı. Ben şok oluyordum, hani nasıl mümkün olabilir diye. Şu şekilde yazıyordum genelde kütüphanede falan da. Bunu bir atın. Gerek yokmuş. Yani ne zaman karantina sürecine girdik, ben planımı korumaya özen gösterdim. Onlar gelişi güzel çalışmaya devam etti. O noktada benim netlerim yükselirken bazılarınınkileri durakladı, bazılarınki de düşmeye başladı. Burada önemli olan bir çizginiz olması ve bunu yeri geldiğinde ivmelendirerek arttırmak, yeri geldiğinde sadece koruyabilmek. Önemli olan o çizgiden aşağı düşmemek arkadaşlar. Bunun için de bir çizgiye sahip olmamız gerekiyor. İkinci maddemiz süreci olumlu yönetebilmek. Arkadaşlar şu bir gerçek, bunu kabullenelim. Nefretle, söverek oturduğunuz ders masasından mutlulukla ve severek ayrılmayacaksınız. Eğer bu masadan son kalkışınızda, yani YKS sınavının sonunda mutlu bir şekilde ayrılmak istiyorsanız lütfen önce bu masaya mutlu oturmaya özen gösterin. Bu süreci olumlu yönetebilmek adına benim yaptığım birçok farklı şey vardı. Yani çok şey denedim. Ben en sonunda motivasyonumu meditasyonla buldum. Tabii ki bu başta çok inanarak yaptığım bir şey değildi. Sadece şunu da denemiş olayım diyerek başladım. Ama gerçekten benim hayatımda birçok şey etkiledi. Birçok konuda beni başarılı bir insan olma yolunda ilerletti.
Bu yüzden meditasyonla ilgili farklı bir video çekmek istiyorum. Sadece bundan bahsettiğim. Eğer bu konuda merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda falan belirtebilirsiniz. Son şey sabırlı olmak arkadaşlar. Bunun uzun bir süreç olduğunu unutmayın. Dediğim gibi kesin bir başlangıcı, kesin bir sonu yok. Ama gerçekten sabrederek emeklerinizin karşılığını en doğru şekilde alacağınız zamanı beklemeniz gerekiyor. Bu süreçte bu emeklerin karşılığını evet kısa bir sürede almadığınızda biliyorum pes etmek isteyeceksiniz. Bir şeyleri yanlış mı yapıyorum telaşına kapılacaksınız. Ama verim aldığınız şekilde devam ettiğiniz sürece bu emeklerin karşılığını alacağınızdan emin olun. Bu yüzden bu süreçte uykusuzluktur, sıkılmaktır, pes etmektir, bıkmaktır, bu tarz şeylerin bu sürecin doğal bir parçası olduğunu kabullenip her ne olursa olsun yolunuza güçlü bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Bu sürece benle devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve daha fazlası için yorumlarda benimle buluşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, kendinize değer verin ve unutmayın hiçbir sınav sizden daha değerli değil. Görüşürüz.